Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Milyarder Simülatör 2'ye devam ediyoruz. Şimdi bu bölümde kodları göstereceğim. Bu bölümde kodları mı ne göstereceğim? Vay! Bizim paramız bu kadar mıydı? Yok değildi. Neyse ben şimdi önce bir kodları göstereyim. Kodlardan biri bu. Gönder. Diğerki kod cennet. Evet. Diğerki kod boş. Diğerki kod ise azıcık uzun bir kod. Evet, bu kod da böyle. Oyunda yani 4 tane kod var. Şu anlıkta. Şimdi bize bir para gelmiş. Biz bunları bir açalım arkadaşlar önce. Para var. Oyun galiba bize bir para göndermek istemiş. Hemen attı. Oo. Neden bu kadar para gittik? Neyse. Şimdi önce azıcık bir para kasalım bundan. Bu ne? Oo, bu çok yavaş ya. Bu acayip yavaş. Bundan bir tane yaptım ki daha hızlı olsun.
Birazcık daha bir para kasalım. Bundan sonra buralardan ne çalışan alalım. Bunlardan ne çalışan aldıktan sonra ne eğer paramız yeterse burayı alacağım. Buraya da çalışan alacağım. Yani bu oyunun birini de oynamak isterdim ama açılmıyor. İşte birisi de şey, aynı yapımcı değil ama gitmiş birin aynısını kopyalamış. Yani. Evet. Şimdi bir gidelim. Yerleşim alanı satın alalım. Bizim üstümüzde de zavallı yazmışlar ya. Yeni fark ettim. Ben geldim. Ve buna bir çalışan aldık. Bunu da bir alalım. Hı. Okey. Şimdi bir gidelim bakalım ne durumda. Bu burada. Ha, bu depo muymuş? Ha, bu adam uyuyor. Bu adam çalışmıyor ki. Neyse ben azıcık hızlandırayım da onu. Neyse. Dünyadaki her şeyi açacağım. Buradaki her şeyi açacağım. Tabii ki belki bunu da açayım. Ama yani bunları açamam. Bunları sonraki bölümlerde açarız. Bundan sonra ise Ay'a gideriz. Öyle. Böyle dünyalardan Ay'a gidemiyoruz ama biz de o zaman buna gideyiz. Void'e. Ne gideyiz? Böyle. Yani güzel bir oyun. Yani ben bu standı da satın alayım. Bu ne ki? Oo, bu çok yavaş. Attı bunu bir.
Bunu böyle savaş seviyesine hemen atlayalım. Ama 2 milyon geliri var yani. Neyse ben atladım. 12 saniye yaptım. Bundan azıcık para kasalım. Hala yavaş da. Neyse, şimdi ise gidelim bir çalışan almaya buna. Evet aldık. Evet. Dur bir tane daha attıydım. 4000. 4000 yaptım. Neyse şimdi de bir bunu satın alalım. Daha arkadaşlar bunları satın almaya ne? Payam yetmez. Yeter de. Yani çalışanlarını alamayız. Ne? Oha. Arkadaşlar. Dakikayı görüyorsunuz. Dakikasını indiremiyor muyuz? Bu ne yani? 1 dakika 36 saniye. Yani bu 1 dakika 36 saniye arkadaşlar. Ben izlemiştim videosunu. Bunlar çok uzun böyle. Hatta bazıları ne 10 dakika. Yani bu 12 saniye bunu uzun dedim. Bayağı bir. Ama bu çok uzunmuş ya. Hem bir de dakikası da inmiyor. Zaten bu dolacak da bu dolana kadar video biter. Neyse bunlar iyi çalışıyor. Ama iyi para veriyor. Yani bir anda zengin olabiliriz. Sonradan milyon. Yani hala milyarder değiliz.
Hadi bitmek üzere. Ve bitti. Çok uzundu. Ama dakikasında bir insin yani. Ben şimdi bunu çalıştırıyorum gene. Gidelim buna bir adam satın alalım. Ben geldim emmi. Bu polis miymiş bu ya? Sonraki ofis, banka. Oha. Bu arada bankanın çalışanının parasını göstereyim. Gördünüz mü umarım. Yani bence çok pahalı yani bankaya. Zaten bu bölümün 3. bölümünde ne? İşte şey yapacağım. Bunu satın alayız. Bunu şimdi satın alabiliyorum. Ama işte video nasılmış? Bu üçünü mü ne diğer bölümde almaya çalışacağım. Yani bunu alamazsam bunu da 4. bölümde alayım. Bundan sonraki bölümde ise para kasayız. Ve Kaya Dede'ye gideriz. Aya gidemiyoruz. Hadi kardeşim ya. Bunun dolmasını bekliyorum ki videoyu sonlandırayım. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitsin. Bir dahakine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.